İnci Taneleri dizisinin kadrosuna dahil olan Bekir Aksoy, milyonlarca izleyici gibi kendisinin de dizinin önümüzdeki bölümlerinde neler olacağını merak ettiğini dile getirdi.
Vallahi tüyo vermek için e, şimdi e, Yılmaz e, o kadar enteresan çalışıyor ki Yılmaz Erdoğan hem e, kendi içinde birçok şeyi hallediyor, çözüyor. O yüzden ondan başka şu anda e, ekranda ne olacak, senaryoda ne olacak kimse bilmiyor. Aslında e, gizemli olması oyuncular için de, e, seyirci için de bence güzel.
Bekir Aksoy, oğlu Asil'in resim merakının da çok başarılı ilerlediğini söyledi.
Gerçekten çok başarılı bir çocuk. E, dört yaşına girmeden dördüncü sergisini açtı. Biri de Amsterdam'daydı. Ee, çok ilgi var. Tabii aslında bütün çocuklarda büyük potansiyel var da e, aileler o çocuklarla ilgili o yeteneklerini, o becerilerini çıkartacak e, alt yapısını oluşturmak zorunda. Biz aslında bunu erken fark ettik. O da sağ olsun o sürekliliği sağlayabildi. Şu an gerçekten çok önemli projelere e, Asil Aksoy e, imzasıyla giriyor.